Bunu kim, neden engellemeye çalışabilir? Bakınız, ortada son derece ağır, son derece vahim iddialar var. Anayasamıza, yasalarımıza göre suç teşkil eden ithamlar var. Bu iddiaların peşine düşen, bu iddiaları aydınlatmaya çalışan bir hukuk sistemimiz var. Bırakalım yargı işlesin, bırakalım hukuk işlesin, bırakalım ak ile kara ortaya çıksın. Süreci bulandırarak, süreci istismar ederek, hakimleri, savcıları, yargıyı itham ederek, tehdit ederek hiç kimse bir yere varamaz. Bu süreci hükümetle ilişkili göstermek, bu süreç üzerinden siyasi rant elde etme gayretine girmek son derece sorumsuzca bir yaklaşımdır. Hükümet olarak biz sorumluluğumuzun idrakindeyiz. Yargıya biz sadece yardımcı oluruz. Yargının görevini asla üstlenmedik, üstlenemeyiz. Adaletin hızlı bir şekilde tecelli etmesini sağlamak için üzerimize düşen neyse sadece ve sadece onu yapıyoruz, onu yapmakla yükümlüyüz.